Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte evet Piranha'nın on bin amper olan powerbank'i var yanımda. Baya güzel. Hemen incelemeye gidelim. Ben kutusunu açtım. Hatta kutusunu size göstereyim. İçinden kullanma kılavuzu çıkıyor. Bunu geçtim tabii ki de. Bir kutu at gitsin. Şarj aleti at. Gerçekten atamam. Niye atacağım arkadaşlar? Ben bunları atacağım. Bu arada o şarj aletini gerçekten atmadım. Bunları atacağım. Çünkü arkadaşlar bakın gidip şuraya şu apart şuradan koymuşlar. Gidip buraya da şarj etsinler diye bunu koymuşlar. Ya Piranha sen ne diyorsun ya? Bu normalde Apple iPhone on üçler var ya arkadaşlar. Onlar için bu. Hani böyle ucu bundan ya. O yüzden normalde de. Şimdi benim benim emektarım var arkadaşlar. Benim video emektarım böyle kalitesi düşük ama. Bu Samsung Galaxy altı. Bu geldikten sonra artık işim bayağı kolaylaşacak. Şuralarda falan çatlak ama sıkıntı yok benim için. Neyse artık oyun videolarında mı kullan? Aynen oyun videolarında bunu kullanacağım. Belki bunu da kullanırım da. Bu ara bunu Aa, dur unuttum. Bunu Omix X beş yüzden çekiyorum. Yay! Bu arada videosunda şarj aletini koymamışım. Böyle. Şarj kabloyu da getireyim. Kablo da burada. on metre. Ya arkadaşlar o kadar kısa yapıyorlar ki. O kadar kısa yapıyorlar ki kabloları. Şu Nokia'lar var ya arkadaşlar, hatırlar mısınız siz? Böyle kabloları on metreydi. Ben onları istiyorum böyle. Bu, bu arada bu on sekiz amper. on sekiz amper için bayağı iyi vallahi on sekiz amper için. Şimdi hemen test için telefonumuzu alıyoruz. Kısa kablomuzu aldık. Niye kısa kablo aldı bilmiyorum ama taktım. Telefona bağlıyorum. Bakalım ne yanıt verecek bak. Şöyle. Evet etti.
Evet, başarılı.
Babamın telefonu geldi.
Arkadaşlar iki dakika bekleyin, geliyorum. Arkadaşlar ufak bir sıkıntı yaşadım. Ablam geldi. Baya güzel. Almak isteyenler varsa baya iyi. İçinden çıkan ürünler de güzeldi. Ama tek sıkıntım şu. Ya abicim biraz uzun kablo koyun. Bu ne lan? Bu kadar kısa kablo mu olur? Oğlum benim tabletin şarjı bile bundan büyük diye eski. Şu kadardı kablo. Şimdi kabloları bu kadar eski. En eski kablolar bu kadar. Almak isteyen var mı? Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı ve son olarak videolarımdan haberdar olmak isteyen var mı aranızdan? O zaman gidip hemen aşağı aşağıdan bildirim butonuna basıyorsunuz. Evet. Videom geliyor arkadaşlar size. Görüşürüz arkadaşlar. Dur bir dakika. Ben PlayStation videosunu da attım arkadaşlar. Hatta Mikail bak. Okula gittim arkadaşlar. Okula gittim. Dedi sen hala videoyu çekmedin mi dedi. Allah çektim. Daha ne isteyen. Çektim yani. Arkadaşlar. Görüşürüz. Görüşürüz arkadaşlar.